Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 28 Temmuz 2025 günlerden pazartesi. Etimesgut arkadaşlar Süvari Mahallesi'nden selamlar, saygılar. Bugün soba montajı yaptık. Hoşseven marka sobamızı, hermetik sobamızın montajını yaptık. Şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar. Öncelikle burası bir dernek. Abim hayırlı olsun sobanız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Elinize sağlık.
Neresi burası?
Burası bizim köy derneğimiz burası. Erzurum ili Şenkaya ilçesi. İnceçay Köyü Derneği'ne ait bu dernek. Bu dernekte cağ kebap yapıyoruz biz.
Oo, inşallah yolumuz düşerse bir gün.
Düşerse de bekleriz.
Abimizin bize ulaşması sonucu Kemal abim vardı NATO yolunda Mamak, ona kombi takmıştık. O da iş arkadaşına bizi tavsiye etmiş. Sobayı kendileri almış arkadaşlar. Hoşseven marka. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Hoşseven marka sobamız hermetik. 10 ya da 12 kW diye geçiyor. Güzel bir şekilde silikonladık. Doğalgaz borularımızı şöyle saatten itibaren komple yeniledik. Şöyle acil kesme vanası koyduk. Burada eski soba varmış. Bacalı Başkent Gaz gelip bunu kapatmış arkadaşlar. Biz de sıfırdan itibaren şöyle güzel bir şekilde doğalgaz borumuz şöyle geçti. Askıdan doğalgaz borusu geçmesi yasak. O yüzden şuraya kelepçe atarak şuraya yalancı kiriş. Şöyle köpükten yalancı kiriş yaptık. Bunu kabul ediyor arkadaşlar. Şurada mutfak bölümümüz var. Şöyle hemen yukarıdan girdi. Ocağımızın hemen şöyle gelip ocağın sol tarafından arkadaşlar güzel bir şekilde mermer dilerek ocağımıza bağladık. Burası dediğim gibi dernek. Şöyle güzel cağ kebap yerleri de var abime. Burada yiyorlar. Abicim tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizim hakkımızda söylemek istediği bir şey var mı? Kemal abim yönlendirdi arkadaşın.
Evet, memnun kaldık biz.
Elimizden geldikçe
Gökdeniz Usta'dan memnun kaldık. Çok güzel, temiz çalıştı.
tertemiz bitirdik.
Teslimi aldık.
Gaz kaçağımız yok arkadaşlar. Şöyle sobamızı tekrardan çekeyim. Başkent Gaz geliyor, onaylıyor. Ondan sonra da sobanın servisi gelip garantiyi başladı. Ocağında kullanacaklar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ankara'da iddia ediyoruz. Doğalgaz tesisatı, kombi tesisatı, proje işleri, petek temizleme işleri. Tesisatla ilgili her şey bizim işimiz arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklife fiyat almadan karar vermeyin. Her marka, model, kombi satışımız, tesisat işlerimiz var. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.